Amerika'nın güneybatısında, özellikle Teksas ve New Mexico'da sessizce varlıklarını sürdüren bir topluluk yaşıyordu. İspanyol Amerikalılar. 1948 yılına gelindiğinde Teksas'ta 1 milyondan fazla, New Mexico'da ise nüfusun neredeyse yarısı İspanyolca konuşuyordu. Birçoğu hayatı boyunca Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşamasına karşın toplumla tam bir bütünleşme sağlayamamıştı. Anglo-Amerikalılar tarafından genellikle yoksul ve düşük sosyal sınıfa ait olarak görülen bu topluluklar geleneklerine sıkı sıkıya bağlıydılar. 1940 yılında Leonard ve Loomis'in New Mexico'da yaptığı bir çalışma dikkat çekici bir gerçeği ortaya koymuştu. O da tarım hayatı yüzyıllardır neredeyse hiç değişmemişti. Babalar toprakları çocuklarına devretmiş, onlar da kendi çocuklarına. Bu miras döngüsü sonucunda bazı araziler öylesine bölünmüştü ki sahipleri artık sınırlarını bile tanıyamamaktaydı. Tarım uygulamalarına gelince bunlar da aynı şekilde köklüydü. Yüzyıllar önce oradan ayrılan bir yerleşimci El Cerrito'ya dönmüş olsaydı ekilen ürünleri ve kullanılan yöntemleri çok rahatlıkla tanıyabilirdi. Ama bu geleneklerine bağlılık bir bedel getirdi. İngilizceye karşı direniş modern tarım teknolojilerinin bu topluluğa ulaşmasını yavaşlattı. Böylece ilerleme gelenek ile değişen dünya arasında sıkışıp kaldı. İspanyol Amerikalılar kimliklerine sıkı sıkıya tutundu. Böylece toprağa kök salmış bir yaşam biçimini korudular. Fakat aynı zamanda modern tarım teknolojilerini içselleştiremediler.